Evet, yeni güne başlarken finansal piyasalara dair bir de yorum alacağız. Karşımızda Mehmet Bilal Bircan var, Tera Yatırım Araştırma Direktörü. Mehmet Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydınlar Semra Hanım, hoş bulduk.
Teşekkürler. Şimdi borsayla başlayalım dilerseniz. Haftayı tamamlarken, yeni güne başlarken finansal piyasalara dair, özellikle de borsa cephesine dair hangi gelişmelerin fiyatlanmasını bekliyoruz?
Tabii. Aslında Semra Hanım, mevcut durumda baktığımızda daha önceki yayınlarda da sık sık dile getirdik. Son dönemde biraz daha volatil ve baskılanmanın ön planda olduğu bir fiyatlama takip ediyorduk. Yeni haftada aslında bu hafta özelinde değerlendirdiğimizde bir miktar toparlanma gayreti içerisinde olduğunu görmekteyiz BIST 100 endeksinin. Bu anlamda bugünkü fiyatlamalarda da bu haftanın genelinde olduğu gibi bu toparlanma gayretinin etkisini izleyebiliriz diye düşünüyorum. Dünkü kapanış özelinde baktığımızda hatırlarsak 8870 seviyesinin hemen üzerinde kapatmıştı. Dolayısıyla gün içerisinde bu anlamda değerlendirdiğimizde 8900 ve 8900 üzerinde 9000 seviyesi bizim için oldukça önemli teknik olarak bakacak olursak hem gün içerisi fiyatlamalar açısından hem de kısa vadeli seviyeler veya kısa vadeli takip açısından. Tabii burada 9000-9050 bandı bizim için yine teknik olarak önemli direnç bölgelerinden bir tanesi. Bu seviyenin üzerine çıkılır ise eğer tekrardan yukarı yönlü hareketlerin ivme kazanmasını ve belki biraz daha kalıcı hale gelmesini beklemek mümkün. Tabii son dönemdeki gelişmelere baktığımız zaman fiyatlamalarda volatiliteyi arttıran hangi gelişmeler söz konusu oldu diye bakarsak zaten uzun zamandır üzerinde durduğumuz en önemli faktörlerden bir tanesi Merkez Bankası'nın faiz indirim noktası. Burada gelen enflasyon verileri belirleyici olmaya devam ediyor ve mevcut gelen son hatırlarsak Eylül ayı enflasyon verisi aylık bazda biraz piyasa beklentinin üzerinde gelmişti ve bu da biraz daha faiz indirim beklentilerinin Merkez Bankası cephesinden ötelenmesine sebep olmuştu. Dolayısıyla bunun bir miktar baskılanma tarafında etkisini görmüştük son dönemde. Bir de malum son artık geldiğimiz noktada 3. çeyrek şirket finansallarını takip ediyoruz. Orada ilk bilançoları karşılamaya başladık. Mevcut durumda biraz daha ikinci çeyrek gibi karlılığın baskılanmasını takip ettiğimiz bir üçüncü çeyrek olacak gibi duruyor. Dolayısıyla her ne kadar az önce ifade ettiğimiz gibi bu hafta genelinde bir miktar toparlanma gayreti görsek de temel açıdan değerlendirdiğimizde bir taraftan faiz indirimlerinin ötelenmesi, daha doğrusu faiz indirim beklentilerinin ötelenmesi, diğer taraftan üçüncü çeyrek finansallarıyla beraber volatilitenin yüksek kalması ve zaman zaman baskılanmanın devam etmesini görmemiz mümkün olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ifade ettiğim gibi burada teknik seviyeleri takip etmeye devam edeceğiz. Az önce de ifade ettiğim gibi 9900, 9050 bandı şu aşamada bizim için ilk güçlü direnç bölgesi. Bu seviyenin üzerinde 9250, daha yukarıda 9500 seviyelerini takip edebiliriz.
Kısa vadeli destek seviyeler olarak şu aşamada 8840 seviyesi, bu seviyenin altında ise 8750 seviyesi takip edilebilir.
Evet, yabancı tarafına baktığımızda da yabancı 3 haftadır üst üste hisse satışı tarafında. Tahvil tarafına ilgi gösteriyor. Hisse senedi piyasasına zaten zayıf ilgi gösterdiğini uzun bir süredir konuşuyoruz. Tahvil tarafına baktığımızda da orada da küçük bir yatırımın olduğunu görüyoruz. Yani hisse tarafına baktığımızda şimdi bazı yabancı raporlarına da bakıyoruz. Hala cazip seviyelerin olabileceğine dikkat çekiliyor bazı raporlarda. Ama biz bazı şirketlere baktığımızda da büyük ölçekli şirketlere baktığımızda da zaten gerçekten dip seviyeler olarak değerlendirebileceğimiz seviyeler. Yabancı hala özellikle işte büyük ölçekli diyelim bazı şirketlerde hala dip seviyeleri mi bekliyor?
Açıkçası dip seviyelerini bekliyor. Bu soruya cevap vermek çok zor ama yabancının hangi argümanları dikkate alarak mevcut durumda TL varlıklara giriş yaptığını söylemek mümkün. Halihazırda sizin de belirttiğiniz gibi ki haftalık menkul kıymet istatistiklerinden de takip ediyoruz. Ciddi manada aslında yabancıların sabit getirili menkul kıymetler tarafına girişlerini izliyoruz. Ancak biz hatırlarsak bu yılın biraz daha böyle başına gidip yerel seçimler sonrasında özellikle yabancı yatırımcının borsaya girişlerini bekliyorduk. O tabloyla karşılaşamadık ve borsa yerine yabancı yatırımcı hala da sabit getirili varlıkları tercih etmeye devam ediyor. Bu önemli. Buradaki temel argüman veya dayanağı ne yabancı yatırımcının? Geldiğimiz noktada faizlerin bulunduğu seviye aslında oldukça yüksek, TL faizler için söylüyorum bunu. Dolayısıyla burada mevcut durumda dolar TL veya genel anlamda döviz tarafındaki stabiliteyi de baz aldığımızda aslında yabancı için mevcut durumda biraz daha carry trade imkanı doğuyor ve bunu baz alarak biraz daha riskli varlıklardan, yani borsadan ziyade sabit getirili menkul kıymetleri tercih ettiğini son dönemdeki girişlerle beraber söylemek mümkün. Bu olayın aslında bir tarafıydı. Diğer taraftan peki bundan sonraki süreçte yabancı yatırımcı borsaya girmek için neyi bekliyor veya asıl soru sizin az önce ifade ettiğiniz gibi daha dip seviyeler mümkün mü? İfade ettiğim gibi bunu kestirmek, yani dip seviye olup olmadığını kestirmek şu anki şartlarla veya mevcut konjonktürle çok mümkün değil. Ancak şunu söylemek mümkün, yabancı borsa tarafına girişler için biraz daha aslında faiz indirimlerini bekliyor diyebiliriz. Yani en azından o carry trade imkanının ortadan kalkmasıyla beraber borsaya girişlerin de sadece yabancı yatırımcı nezdinde değil, yerli yatırımcı nezdinde de biraz daha ivme kazanması beklenebilir diye düşünüyorum açıkçası böyle bir tabloda.
Evet, tahvil tarafında girişler devam edecek mi sizce? Yani orada daha ilerleyen dönemde daha güçlü girişler görebilir miyiz?
Halihazırda baktığımız zaman mevcut durumda TL faizlerin artık yavaş yavaş bir dengelenme içerisinde olduğunu konuşuyoruz. Her ne kadar faiz indirim beklentilerinin ötelendiğini konuşsak da ağırlıklı beklentinin Aralık ve Ocak ayında Merkez Bankası'ndan bir faiz indirimi gelebileceği yönünde. Dolayısıyla mevcut durumda faiz seviyeleriyle veya daha doğrusu tahvil fiyatı ve faiz getirisi arasındaki ilişkiye baktığımızda, aradaki ters ilişkiyi baz aldığımızda böyle bir ortamda faiz indirimleri gündeme geldikçe muhtemelen tahvil tarafında da çıkışlar söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. Bu taraf oldukça önemli. Önümüzdeki süreçte geldiğimiz noktada tahvil faizlerinin yükseliyor olması biraz da aslında buna işaret ediyor. Dolayısıyla faiz indirimlerinin başladığı bir ortamda ki burada şu anki konjonktüre baktığımızda ağırlıklı beklentinin Aralık ve Ocak ayı olduğunu ifade ettik. En azından mevcut tabloda 2025 yılının ilk çeyreği itibariyle yabancıların bu anlamda tahvil girişlerinin yavaşlaması söz konusu olacaktır diye düşünüyorum ben.
Peki yabancı borsaya ilgi gösterdiğinde Mehmet Bey, sizce hangi sektörlere daha fazla ilgi gösterecek?
Mevcut durumda tarihsel veya daha doğrusu geçmiş tecrübeler bize gösteriyor ki yabancı yatırımcı Borsa İstanbul'a geldiğinde ilk tercih ettiği sektörlerin başında bankacılık ve holdingler yer alıyor. Dolayısıyla bir kere bu tarafta öncelikli olarak hareketlenmenin başlamasını bekleyebiliriz. Yani bankacılık ve holdingler tarafı. Bunun yanı sıra sigortacılık tarafında karlılığın güçlü seyretmeye devam ettiğini görmekteyiz. Dolayısıyla yabancılar için cazip sektörlerden bir tanesi olabilir diye düşünüyorum. Ek olarak baktığımız zaman 3. çeyrek finansallarını takip ediyoruz dedik ve ikinci çeyrek ve aslında bu yılın ilk 9 ayı özelindeki finansallar nezdinde konuşacak olursak sektörel anlamda ayrışmanın biraz daha havacılık, otomotiv, telekomünikasyon tarafında pozitif anlamda, görece pozitif anlamda olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte eğer yabancı yatırımcı borsaya girişlerini konuşmaya başladığımız bir evreye gelirsek yine tercih edeceği sektörler arasında havacılık, telekomünikasyon ve otomotiv sektörü yer alabilir diye düşünüyorum.
Evet. Peki yani bir yandan da gözler dışarıda tabii. Özellikle de Avrupa Merkez Bankası'nın ve Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz kararlarını bekliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in Kasım ayı faiz kararı son derece önemli tabii. Seçimin olduğu da bir ay, yani şu anda 11 gün kaldı seçime ve enteresan gelişmeler de yaşanıyor tabii. Amerikan seçimlerine yönelik ekonomistlerden bile, Nobel ödüllü ekonomistlerden bile açıklamalar var. Ne bekliyoruz Fed'den Kasım ayı için?
Mevcut durumda aslında 25 baz puanlık bir faiz indirimi piyasada fiyatlanmaya başlandı diyebiliriz. Sadece Kasım ayı için değil, tabii ki Aralık ayı özelinde de aslında 25 baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor FED'den. Yani dolayısıyla yılın bitmesine artık çok az bir süre kaldı. Önümüzde FED cephesi için iki toplantı var ve her iki toplantıda da 25'er baz puanlık faiz indirimi bekleniyor. Ki bunu
Yani faiz indirimini öteleyeceği, erteleyeceği bir makro görünüm yok şu anda Amerikan ekonomisine dair. Öyle mi?
aslında şöyle, Powell'dan gelen son açıklamalara ve mevcut tabloya baktığımızda ifade ettiğim gibi son iki toplantı var artık yıl bitmeden ve her iki toplantıda da 25'er baz puanlık faiz indirimleri ağırlıklı olarak fiyatlamalara veya olasılıklara yansıdı diyebiliriz. Ancak diğer taraftan da mevcut ABD ekonomisinin verilerine baktığımızda ki burada oldukça ekonomik büyüme tarafı ön plana çıkıyor, istihdam tarafı ön plana çıkıyor. İstihdam piyasası tarafında bir güçlenme tekrardan söz konusu. Bu olayın önemli taraflarından bir tanesi ki Fed'in son dönemde odak noktalarını ağırlıklı olarak tekrardan bu tarafa çevirdiğini, yani istihdam piyasasına çevirdiğini biliyoruz. Diğer taraftan büyüme tarafı pandemi öncesindeki seviyelere döndü ve aslında ABD'nin potansiyel büyümesinin de son dönem gelen büyüme verileri üzerinde. Dolayısıyla mevcut durumda hem istihdam tarafındaki toparlanma hem büyüme tarafında en azından son birkaç çeyreklik ortalamayı baz aldığımızda potansiyelin üzerinde büyüme performansı sergileyen bir ABD ekonomisinden bahsediyoruz. Ve diğer taraftan daha da önemlisi aslında enflasyon tarafında da yavaş da olsa hedeflere yaklaşan bir seyir söz konusu. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte o FED aynı hızla faiz indirimlerine devam eder mi veya ara verir mi veya faiz indirim hızını düşürür mü soruları biraz daha gündeme gelmeye başladı. Ancak mevcut tabloda en azından şu anda Kasım ve Aralık ayı için 25'er baz puanlık faiz indirimleri masada durmaya devam ediyor. Muhtemelen önümüzdeki süreçte gelecek veriler ve tabii ki Fed yetkililerinden gelecek açıklamalarla beraber daha net bir tablo oluşacaktır. Ve tabii ki gelen verilerle beraber belki eğer çok daha güçlü ekonomik aktivite verileri görür isek muhtemelen Aralık ayını pas geçen bir FED görebiliriz veya diğer taraftan 2025 yılı içerisinde faiz indirimlerini, faiz indirim hızını yavaşlatan bir FED görmemiz söz konusu olabilir. Ancak ifade ettiğim gibi şu anki tabloda biraz daha mevcut veriler ışığında Fed'in en azından Kasım ve Aralık'ta 25'er baz puanlık faiz indirimlerine gidecek gibi gözüküyor.
Gözüküyor. Peki Avrupa tarafına dair ne bekliyoruz?
ECB'den gelen faiz indirim adımları oldukça önemliydi. Bundan sonra da aslında faiz indirimi yapmaya devam edecek bir ECB söz konusu. Orada tabii bir taraftan da Fed'i izleyen bir ECB görmekteyiz. Dolayısıyla orada da yine 25'er baz puanlık faiz indirimleri söz konusu olacaktır ki son gelen açıklamalar, ECB yetkililerinden gelen açıklamalar 50 baz puanlık faiz indirimlerine çok sıcak bakmadıkları yönündeydi. Ancak önemli detaylardan bir tanesi, az önce ABD ekonomisini konuşurken vurgu yaptığımız detay şuydu. ABD ekonomisi son dönemde potansiyelin üzerinde bir büyüme performansı sergiliyor dedik. Ancak Euro bölgesini konuştuğumuz bir noktada aynı ifadeyi orası için kullanamıyoruz. ECB tarafındaki faiz indirimlerinin daha çok ekonomik aktiviteyi canlandırma yönünde geleceğini biliyoruz. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte gelecek ekonomik aktiviteye dair veriler ki bu hafta özelinde dün keza PMI verilerini takip ettik. Euro bölgesinden bir toparlanmaya işaret etti. Beklentilerden iyi gelen imalat PMI verileriyle karşı karşıya kaldık. Ancak mevcut durumda faiz indirimlerine ihtiyaç olduğuna dair hala da çok ciddi manada ekonomik aktivite düşüşlerini görmekteyiz. Dolayısıyla ECB tarafında en azından ABD için veya Fed için az önce söylediğimiz senaryo, yani ekonomik tarafta çok ciddi bir toparlanma var ve 2025 yılında belki hatta bu yılın Aralık ayında Fed faiz indirimi noktasında hızını yavaşlatabilir. Hatta Aralık ayında faiz indirimine gitmeyebilir dedik. Ancak ECB'nin şu anki mevcut tabloyla ekonomik verilerine baktığımız zaman faiz indirimlerine çok da ara verebilecek bir gücü olmadığını görmek veya söylemek mümkün. Diğer taraftan burada oldukça Almanya tarafı öne çıkıyor. Çünkü Almanya'da yıllık büyüme tarafının çok ciddi manada zayıfladığını görmekteyiz ki son 2 yıldır üst üste daralan bir neredeyse Almanya ekonomik büyümesiyle karşı karşıya kaldığımızı söyleyebiliriz ki bu 90'lı yıllardan bu yana görülen ilk defa böyle bir tablo görülüyor. Dolayısıyla bu riski de göz ardı etmemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Tabii altın fiyatları özellikle Fed'in faiz kararlarıyla çok yakın ilişkili ama aynı zamanda tabii jeopolitik gelişmeleri de takip ediyoruz altın fiyatlarında. Rekor seviyeleri görmeye devam ediyoruz ama bu rekor serisi nereye kadar devam eder? Türk yatırımcısının da oldukça ilgi gösterdiği bir alan. Ne dersiniz? Ne bekliyoruz altın tarafında?
Tabii. Sizin de belirttiğiniz gibi aslında Fed'i konuşuyoruz ve Fed'i konuştuğumuz noktada altın tarafında, ons altın tarafında ana parametrelerden bir tanesi Fed cephesinden gelecek olası faiz indirimleri olmaya devam ediyor. Ancak diğer taraftan jeopolitik riskler de masada yine durmaya devam ediyor. Ve bundan sonraki süreçte altın fiyatlarını takip ederken, ons altındaki seviyeleri takip ederken bu iki faktör, yani bir taraftan Fed'in faiz indirimleri, diğer taraftan jeopolitik riskleri izlemeye devam edeceğiz.
Halihazırda geldiğimiz noktada 2750 dolar seviyelerinin üzerini test eden bir ons altın fiyatlaması görmüştük. Mevcut ABD tarafından gelen veriler, Fed yetkililerinden gelen açıklamalar, özellikle mevcut ekonomik verilere baktığımızda acaba Fed 2025 yılı içerisinde faiz indirim hızını düşürür mü sorularının gündeme gelmesiyle bir miktar baskılanan bir ons altın gördük. Halihazırda geldiğimiz seviyelerde 2720-2730 seviyelerinde bir destek bulmuş gözüküyor. Ancak bundan sonraki süreçte bir taraftan jeopolitik risklerin ön planda çıkmaya devam etmesi, diğer taraftan tabii ki tekrardan Fed'in faiz indirimlerinin hızının yavaşlamayacağına dair en azından açıklama veya verilerle karşılaşılması ons altında yukarı yönlü hareketleri hem kısa hem de orta ve uzun vadede tetiklemeye devam edecektir. Muhtemelen yılı bu seviyelere yakın, yani 2750 veya 2750 seviyesinin biraz üzerinde bir yerlerde tamamlarız diye düşünüyorum ons altın için. Ancak diğer taraftan tabii ki bizim Türk yatırımcımız malum gram altın tarafı oldukça önemli. Geldiğimiz noktada 3000 lira seviyelerinin üzerinde bir gram altın fiyatlaması görmekteyiz. Yılı da muhtemelen eğer ons altındaki fiyatlamaya baz alırsak 3200-3250 seviyelerine yakın bir yerlerde tamamlaması söz konusu olacaktır. Burada biraz daha hikaye 2025 yılına taşınacak gibi duruyor.
Evet.
Orada da hem jeopolitik riskler hem de Fed'in faiz indirimleriyle beraber ons altındaki yükselmeye paralel gram altında da 2025 yılı içerisinde yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi beklenebilir.
Evet. Bir de IMF Dünya Bankası toplantılarından çıkan mesajlara da bakalım isterseniz Mehmet Bey. Öncelikle IMF'nin Türkiye'ye ilişkin para politikası ile ilgili yapmış olduğu açıklamaya bakalım. Para politikasındaki değişimin etkilerinin olumlu yönde görüldüğüne dikkat çekiyorlar. Bir yandan da yani biz içeride faiz indirimini, ilk faiz indiriminin ne zaman başlayacağını konuşurken bu noktada IMF'nin önemli bir açıklaması var. Bunun için erken olduğunu işaret ediyor özetle aslında. Ne dersiniz bu açıklama için? Yani bir taraftan da iş dünyasından çok ciddi yüksek faizin oluşturduğu o baskıya dair de açıklamalar da geliyor. Dolayısıyla hem IMF'nin açıklamasını hem içeride bizim yürüttüğümüz bu faiz indirim tartışmalar için ne dersiniz?
Tabii ki Semra Hanım. Şimdi tarihsel olarak baktığımız zaman IMF'nin asıl fonksiyonlarından bir tanesi küresel tarafta fiyat istikrarının sağlanması, ödemeler dengesinin denkliğidir.
Hı hı.
Bu anlamda ülkeleri incelerken enflasyonu odağına koyarak inceliyor. Burada mevcut durumda Türkiye'nin enflasyon seviyesini baz aldığımızda bunu göz ardı etmeyen bir IMF gördüğümüzü söylemek mümkün.
Halihazırda baktığımız zaman raporda da dile getirdiği bazı öneriler vardı. Hatta eleştiri konusu da oldu son birkaç gündür. Halihazırda büyüme tarafında aşağı yönlü revizesi söz konusu ki hatırlarsak Nisan ayında %3 veya %3.1'den 3.6'ya Türkiye büyümesini bu yıl için revize etmişti. Ancak tekrardan bu hafta yayınladığı ikinci görünüm raporunda tekrardan %3'e revize ettiğini, aşağı yönlü revize ettiğini gördük. Ve ifade ettiğiniz gibi aslında burada biraz daha faiz indirimleri tarafında henüz enflasyonda o beklentilerin halihazırda katılığını da göz ardı etmeyen bir IMF ile beraber aslında faizlerin mevcut seviyesinin korunması gerektiğini ki hatta asgari ücretlerin de belli bir seviyenin altında tutulmasını vurgulayan bir IMF ile karşı karşıya kaldık. Tabii bundan sonraki süreçte bizim kendi ekonomi yönetimimiz ne yönde aksiyon alır? Bu tarafı takip ediyor olacağız ve tabii ki bizim tarafta, yani mevcut uygulanan politikalar tarafında piyasalarda nasıl karşılık bulacak onu göreceğiz. Geldiğimiz noktada enflasyon tarafında aslında yıllık bazda çok ciddi bir yol kat edildiğini ben düşünüyorum. %50'nin altına gelen bir yıllık bazda manşet enflasyon söz konusu. Bundan sonraki süreçte aylık tarafa odağımızı çeviriyor olacağız ki burada Ekim ayı enflasyon verisi bu anlamda bizim için önemli olacaktır diye düşünüyorum. Eğer düşük gelen bir Ekim ayı enflasyonuyla karşı karşıya kalırsak aylık bazda. Dolayısıyla Ekim, Kasım ve Aralık ayı enflasyon verileri eğer aylık bazda o Merkez Bankası'nın sürekli vurguladığı, PPK metninde vurguladığı önemli ölçüde düşüşe işaret ettiği noktada bu Merkez Bankası'nın elini rahatlatacaktır ve IMF tarafından gelen açıklamayı biraz daha göz ardı edebilecek bir Merkez Bankası ile karşı karşıya kalmamız söz konusu olacaktır diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz Mehmet Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim, yayınlar.
Teşekkür ederiz. Tera Yatırım Araştırma Direktörü Mehmet Bilal Bircan'la değerlendirmiş olduk yeni güne başlarken finansal piyasalardaki gelişmeleri.